Cem Karaca tabii sesini çok iyi kullanan, bir kere tiyatral kabiliyeti de son derece yüksek olan bir sanatçımız. Sahnede de zaten şarkı söylerken onun vücut dili bazen yorumunun da ötesine geçer. Yani sahneye çıktıktan sonra o bir mikrofonun havada çevirmesi, yani gerçek bir rocker'dı o bir kere yani. Onu tanıyanlar ve hayranları bu sözüme bilittifak evet diyeceklerdir. Şiir yorumlaması da kendine has o gırtlak ses, bas bariton filan kullanış falan muazzamdı. Bir şiir albümü yapalım, bir proje yapalım diye yola çıktık. Ben prodüktörlüğünü yaptım o zaman. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın iktisadi işletmesiyle. Gurbet teması çok özel bir temadır türkülerde. Gurbet temalı bir şiir albümü yapalım dedik. Ve gurbeti yaşamış ya da gurbeti çok iyi dizelere dökmüş, dörtlüklere dökmüş şairlerin şiirlerini alalım. Onları da şiir okumasının dışında popülerliğiyle de öne çıkacak insanlara okutalım. Cem Karaca'ya da bu albümde şiir okumasıyla ilgili talebi ben götürmüştüm. Tabii memnuniyetle kabul etti ve ona Hep Kahır adlı şiiri okutturduk o zaman. O şiirin arkasına da çok güzel bir beste yapıldı. Nazım Hikmet'in Memleketim adlı şiirine tatlı bir besteyle o zamanlar yine caz, şimdi caz okuyor bildiğim kadarıyla. O zaman daha konservatuvarı yeni bitirmişti. Duygu Tipigil isimli çok sesiyle hakikaten olağanüstü güzel yorumuyla albümde yer alan bir sanatçıyla beraber çok güzel bir eseri seslendirdi. Sonra tabii albümde yine rahmetli Savaş Ay, işte Ayşe Egesoy, rahmetli Nihat Nikerel, şu anda hayatta Ahmet Selçuk İlkan, Bedirhan Gökçe, İbrahim Sadri, şiir okuyan birçok insan. Peki bunlarla Anadolu'nun çeşitli şehirlerine şiir okumaya gidip bir şiir geceleri, hep kahır şiir geceleri yapabilir miyiz düşüncesi hasıl oldu ve Anadolu'daki arkadaşlarımız çok heyecanla bu özel isimler geleceklerse neden olmasın dediler. Salonlar tutuldu ve biz Türkiye turneleri yaptık. Otobüsümüz vardı, bir tane çok güzel bir otobüsümüz. Yarısı arkadan çekyat, yarısı önde koltuklu. Cem Karaca ile otobüs seyahati dünyanın en keyifli işlerinden birisidir. O hiç uyumaz. Mesela İstanbul'dan kalkıyorsunuz, 10 saatlik bir yere gidiyorsunuz otobüsle. Uçak yok, otobüsle. Gece yolculuğu yapıyorsunuz, gündüz orada olacaksınız. Gündüz istirahat, akşam konser yapacaksın. O gece sabaha kadar hiç uyumaz. Hem işte içeceğini içiyor, hem de müthiş sohbetler eder. Fakat dayanamıyorduk biz, nöbetleşe Kendi aramızda bölüştük arkadaşlarla. Nöbet tutuyoruz. 2 saatte bir nöbetçi değişiyor ama o hep ayakta. O devamlı anlatır, dinler, anlatır, dinler. Muhteşem bir anlatma, hafızası da çok iyi. Böyle bir adam var karşımızda. Şimdi gittiğimiz yerlerde şiir dinletileri en son sahneye çıkıyor Cem Karaca. Neden? Çünkü finalde, kapanışta onun hepinizin çok iyi bildiği muhteşem eseriyle kapanış yapıyoruz. Allah yar yar. Yani şiirini falan okuyor ama bir 3-4 eser okuyor sonunda. Finali de Allah yar yar. O böyle Mevlevi gibi döne döne Allah yarı okuyor. Her gittiğimiz yerde Bursa'ya gidiyoruz. Bir parkın içerisinde bir açık hava tiyatrosu var. Tıklım tıklım ağzına kadar. Konya'ya gidiyorsunuz, stadyum dolmuş ağzına kadar. İşte Adana'ya gidiyorsunuz, bir yer tutmuşlar, salon hınca hınç dolu, bir 5 yıldızlı bir otelin dev salonu falan. Her gittiğimiz yerde binlerce insan dinlemeye geliyor. Dinlemeye geliyor. Otobüsler dediğim ya, çok keyifli seyahat anları. Tabii herkes, yani işte sanatçı için en özel şeydir. Salon dolu ise ve anlattıkları, söyledikleri şey karşı tarafa geçmiş, yani reaksiyonu doğru almışlarsa, bu tiyatro ekibi için de böyledir, konser için de böyledir. Güldürüyorsa adam, kahkahalar yükselmişse, şarkı söylüyorsa insanlar eşlik etmişlerse sanatçı çok mutlu olur. Elbette ki profesyonelce kazandığı para da onu çok mutlu eder ama bu alkış esas bu işin fiyatı, karşılığı budur yani. Salonun dopdolu oluşu ve müthiş bir ilgi. Her yerde bunu görünce tabii sanatçılarda ister istemez bir şey oluşuyor. Bunu hissetmiş Cem Karaca. Hani ya bugün de doldurduk salonumu dedi artık birisi. Vay be, stadyumu da tıka basa doldurduk mu dedi birisi. Tam bilmiyorum orayı ama birden Cem Karaca bir dakika dedi. Savaş Ay da var. Dedi ki Savaş dedi, sen dedi şiir okuyan bir adamsın. Savaş Ay inanılmaz bir adamdı. Ezbere saatlerce şiir okuyabilecek bir adamdı. Saatlerce. Halk oyunları, folkloru da çok iyi bilir. Onu tanıyanlar, kaptan diyenler ona, A takımındaki insanlar beni hemen şimdi tasdikleyeceklerdir. Müthiş bir şiir hafızası vardı onun. Sen dedi şiir barlarda falan şiir okumuş yani. Şiir okumayı bilen, şiir okuyan bir adamsın. Bir şiir dinletsene dedi, bir dedi, stadyum dolar mı ya dedi. Stadyum dolar mı dedi. Sakın ha dedi, içinizden dedi bunlar bize geliyorlar, şiire geliyorlar, şöhretimize geliyorlar diye bir şeye kapılmayın. Buraya gelen, buraya dolduran insanlar ancak tabii hizmetimizi ve hocaefendi şahsı manevisinde bir şey konuşuyor. Ona geliyorlar. Onun sevgisine doluyorlar bunlar diye hakikati yerine, adresine teslim ettiğine şahit olmuşuzdur. Hakikaten şöhreti iyi hazmetmiş ve zaten bir kartvizit yaptırmış. Kartvizitinde sanatçı yazmıyordu onun. Kendine has bir ifadesi vardı onun. Sanat yapar. Sanat yapar. O cığı cığı kelimelerini çok sevmediği için öyle bir şey söylerdi kendisine.